At yarışı nokta com idman pistini sunar.
Sevgili seyirciler, on dört Ekim Pazartesi günü Elazığ Hipodromu'nda toplam sekiz koşulu yarış programı gerçekleşecek ve Elazığ'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. bir numaralı Unbalanced Mehmet Şahin'le on iki Ekim'de çalıştı. sekiz yüzü elli beş buçuk, dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu. iki numaralı Doğan Türkbey'i Mehmet Şakir'le on iki Ekim'de Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. sekiz yüzü bir sıfır üç, dört yüzü otuz iki oldu. üç numaralı Magic Power Mehmet Taşkaya ile on iki Ekim'de çalıştı Elazığ'da. Bu safkanın sekiz yüzü elli beş nokta dört, dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. dört numaralı Very Dear Necmi Altın'la on Ekim'de çalıştı Elazığ'da. sekiz yüzü elli bir nokta üç, dört yüzü yirmi altı nokta iki olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. beş numaralı Right to Alaçat Hasan Altundağ ile on iki Ekim'de çalıştı Elazığ'da. sekiz yüzü elli dört buçuk, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. yedi numaralı Zavori Mehmet Ali Aktürk'le dokuz Ekim'de çalıştı. bini on bir nokta iki, dört yüzü otuz bir nokta altı oldu. sekiz numaralı Güllüzim Hasan Altundağ ile on iki Ekim'de çalıştı Elazığ'da. dört yüzü otuz bir nokta bir oldu. dokuz numaralı Köse Sultan içteki safkandı. Dışta ise Millionaire Blues var. Hüseyin Altunkılıç'la on iki Ekim'de Elazığ'da altı yüz otuz dokuz nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu. Dışta on numaralı Millionaire Blues var. İçte ise Köse Sultan Çetin Can Polat'la on iki Ekim'de Elazığ'da altı yüz otuz dokuz buçuk, dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. bir numaralı Caymazoğlu Mehmet Doğan'la on iki Ekim'de çalıştı Şanlıurfa'da bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. iki numaralı Duygulu Kız Mehmet Şakir'le on iki Ekim'de Şanlıurfa'da iç pistte bir kenter yaptı.
üç numaralı Zizoğlu Elazığ'da on iki Ekim günü Muhammed Baran Çakmak idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. beş numaralı Mavi Umutlar Hüseyin Altunkılıç'la on iki Ekim'de çalıştı Elazığ'da, iki yüzü on üç nokta altı oldu. bir numaralı First Love Mehmet Ali Aktürk'le on iki Ekim'de Elazığ'da çalıştı. altı yüzü kırk nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu. iki numaralı Powerful Girl Abdullah Çankaya ile on bir Ekim'de çalıştı Elazığ'da. sekiz yüz elli beş nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu. üç numaralı Eldoret Mehmet Taşkaya ile on iki Ekim günü çalıştı Elazığ'da. sekiz yüz elli iki nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta dört oldu. dört numaralı Deniz Sesi Elazığ'da on iki Ekim günü Hasan Altundağ idaresinde çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli üç nokta dört, dört yüzü yirmi altı nokta üç oldu. yedi numaralı Good Child Hüseyin Altunkılıç'la on iki Ekim günü çalıştı Elazığ'da. sekiz yüz elli iki buçuk, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. sekiz numaralı Mazlum Hüseyin Hasan Altundağ ile on bir Ekim günü çalıştı Elazığ'da. sekiz yüz elli dört nokta altı, dört yüz yirmi altı nokta sekiz oldu. on numaralı Armatore Burhan Sarıdal'la on iki Ekim günü çalıştı Elazığ'da. Bu safkanın altı yüzü kırk nokta bir, dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. on iki Ekim günü Hüseyin Altunkılıç'la Elazığ'da çalışan sekiz numaralı Babam Benim sekiz yüz elli dokuz nokta bir, dört yüz yirmi dokuz nokta dört olan galobuyla pistten ayrıldı. on numaralı Güvendik Tolga Yılmaz da on iki Ekim günü çalıştığı Şanlıurfa'da sekiz yüzü bir sıfır bir, dört yüzü otuz bir olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. bir numaralı Kılıçbağ Abdullah Çankaya ile on iki Ekim günü Elazığ'da bir kenter yaptı.
iki numaralı Dikme Ağası Abdullah Çankaya ile on iki Ekim günü çalıştı Elazığ'da, dört yüzü otuz bir olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. beş numaralı Alıncahan Diyarbakır'da on iki Ekim günü Hüseyin Altunkılıç'la çalıştı, iki yüzü on dört buçuk oldu. sekiz numaralı Sahra Kasırgası Mehmet Şahin'le yedi Ekim günü çalıştı Elazığ pistinde, sekiz yüzü bir sıfır bir nokta dokuz, dört yüzü otuz nokta altı oldu. bir numaralı Kanturalı Gülü Hüseyin Altunkılıç'la on iki Ekim günü çalıştı Elazığ'da, altı yüzü kırk dört, dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz oldu. iki numaralı Kurt Kızı Mehmet Taşkaya ile on iki Ekim günü çalıştı Elazığ'da, sekiz yüzü bir sıfır iki nokta yedi, dört yüzü otuz bir nokta dokuz oldu. üç numaralı Kayıp İncisi Mehmet Doğan'la on iki Ekim günü çalıştı Şanlıurfa'da iç pistte, altı yüzü kırk beş nokta üç, dört yüzü otuz nokta iki oldu. beş numaralı Hafsa Gülü Hüseyin Altunkılıç'la on iki Ekim günü çalıştı Elazığ'da, altı yüzü kırk dört, dört yüzü yirmi sekiz nokta üç oldu. altı numaralı Mahmut'un Kızı Hüseyin Altunkılıç'la on iki Ekim'de Elazığ'da tersten çalıştı ve dört yüzü otuz nokta altı oldu. sekiz numaralı Yaprak İncisi Çetin Can Polat'la on iki Ekim günü çalıştı Elazığ'da, sekiz yüzü elli sekiz nokta üç, dört yüzü otuz nokta iki oldu. bir numaralı Asabi Abdullah Çankaya ile on iki Ekim günü Elazığ'da bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Line Sanctuary Elazığ'da on iki Ekim günü Hüseyin Altunkılıç idaresinde bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. beş numaralı Garanor Mehmet Taşkaya ile on bir Ekim günü Elazığ'da bir kenter yaptı. yedi numaralı Meydanın Eri Hasan Altundağ ile beş Ekim günü çalıştı Elazığ'da, sekiz yüz elli beş nokta bir, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu.
bir numaralı Baldur Mehmet Taşkaya ile on iki Ekim günü Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli beş, dört yüzü yirmi altı nokta altı oldu. İçte iki numaralı Baş Yıldız, dışında ise Sarmat vardı. İsa Katar'la on bir Ekim günü Şanlıurfa'da iç pistte bini on iki, dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. üç numaralı Doğu Kasırgası Muhammed Baran Çakmak'la on iki Ekim günü çalıştı. Elazığ'da altı yüzü kırk üç, dört yüzü yirmi dokuz nokta bir oldu. Önde dört numaralı King Daijin vardı. Arkadakilerden içte East West Brother, dışında ise Bey Dalton var. Yusuf Cengiz on iki Ekim'de Şanlıurfa'da King Daijin'in altı yüzü kırk nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu. beş numaralı Muzahan Elazığ'da Hüseyin Altunkılıç'la on bir Ekim günü çalıştı. sekiz yüzü elli üç buçuk, dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu. altı numaralı Yıldız gibi Hacı Becene idaresinde on bir Ekim günü çalıştı Şanlıurfa iç pistinde sekiz yüz elli sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta dokuz oldu. sekiz numaralı Meryem Sultan Yunus Çelikbaş'la on iki Ekim günü Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli altı, dört yüzü yirmi sekiz nokta üç oldu. dokuz numaralı Rumiştay Mehmet Taşkaya ile on iki Ekim günü çalıştı Elazığ'da dört yüz yirmi yedi nokta iki olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. on numaralı Spirit of Gözde Mehmet Taşkaya ile on bir Ekim günü Elazığ'da bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. Sevgili izleyiciler, Elazığ İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.
At yarışı nokta com idman pistini sundu.